Herkese selam arkadaşlar. Bu videoda 2021 YKS adayları için bir deneme listesi hazırladık. Bunu sizlerle paylaşmak istiyoruz. Henüz denemelere yeni başladın ya da başlayacaksın. Başlamamış da olabilirsin. Haftada 1-2 tane de atıyor olabilirsin. Hiç problem yok. Ama şundan eminiz ki önümüzdeki günlerde deneme çözmen artacak ve özellikle Ağustos, Eylül gibi denemelere iyice abanmaya başlayacağız. Doğru mu? Okey. Buraya kadar kabul. Peki bunları bir yerde tutuyor musun ya da tutacak mısın? Eğer evet hocam böyle bir yerde tutmak istiyorum ve nerede tutsam diye düşünüyorsan bu videonun açıklamalar kısmındaki linkten deneme listesini indiriniz. Bu deneme listesi size hangi tarihte, hangi yayın evinden kaç doğru, kaç yanlış ve o denemeye karşı yorumun nedir gibi seçenekler sunmakta. Onları doldurduğunuz zaman 3 ay sonra, 5 ay sonra geriye dönüp baktığımızda çok ciddi sizi hem motive edecektir hem de bütün yaptığın denemeleri eğer kaydedersen hepsini görebilmiş olacaksın. Bundan dolayı bu deneme sonuçları, bu deneme verileri çok çok önemli. Bundan önce yazmadıysan eğer bir yere yine problem yok. Henüz yolun çok başındayız ama hem TYT'de hem de AYT'de, özellikle TYT'de şu süreçten bahsediyorum. Bunu bir alışkanlık haline getirirsen gerçekten senin için çok çok faydalı olacaktır. Çünkü önümüzdeki günlerde, önümüzdeki aylarda deneme çözmeye devam ederken bu elindeki deneme verilerini de kullanacaksın. Ben şu tarihte şu denemeden şu kadar net yapmışım ama şu an şu düzeydeyim diye kendine ölçebileceksin de. Kendin ve gelişimin hakkında bir genel kanın olacak. Diğer türlü ne oluyor? Çözdüğümüz bütün deneme sonuçları unutuluyor. Eğer bir yere yazmazsak, bir yere kaydetmezsek ya da dağınık sağa sola yazarsak. Genelde şunu görüyorum arkadaşlar. Denemelerin üzerine yazılıyor net ve o deneme bir yerden sonra kaybolduğu için sonuçta kayboluyor. En yüksek yapılan ve en düşük yapılan denemeler genelde insanın zihninde kalıyor. Onu hatırımızdan bir türlü çıkaramıyoruz. Hem en mutlu olduğumuz hem de çok üzüldüğümüz denemeler olduğu için. Ama o ara sonuçlar da çok önemli. Hangi bantta gidip geliyorsun, neler yapıyorsun, bunlar da çok çok önemli. Bundan dolayı deneme listesini mutlaka kullanın arkadaşlar. Size kullanmanızı öneriyorum. Bir de bana hocam deneme çözelim mi diyenler oluyor. 2021 YKS adayları için söylüyorum. Önceliğiniz 11. sınıf olsun arkadaşlar. Hocam ikinci dönem çıkmaz diyorlar. Ne yapacağız diyenler de var. Eğer senin içine sinmiyorsa çalışma. Ama ben sizin çalışmanız taraftarıyım. Niye? Bunun bir şekilde telafisi yapılacaktır. Yapılmasa bile resmi olarak eğitim devam ediyor. Eğer derlerse ki biz bu arkadaşlara 11. sınıfın ikinci dönemini göstermedik, bu konuları çıkaralım, sormayalım derlerse o onların bileceği iş. Ama şu an hiçbir açıklama olmadığı için ben size çalışmayın diyemem. Çalışın ama ağırlığınız ilk dönemde olsun. Bunu yapabilirsiniz. 11. sınıfı bir şekilde öğrenmemiz gerekiyor, tamam mı? Ağırlığımız 11'in ilk döneminde olabilir ama ikinci dönemi de boş kesinlikle geçirmeyin arkadaşlar. Çünkü 12. sınıfa geldiğimizde AYT konuları iyice ağırlaşacak ve 11'in ikinci dönemi de kalırsa şayet ortalık karışabilir. Buna çok dikkat et, tamam mı? Sorularınız vesaire olursa mutlaka yorumlar kısmında sorun. Yüzlerce soru geliyor. Yüzlercesini yanıtlıyoruz. Gözünüzden kaçan sorular varsa onları tekrar yazın. Mutlaka biz yorumlara bakıyoruz ve mutlaka cevap veriyoruz arkadaşlar. Bu konuda sizin gönlünüz rahat olsun. Şu an hem yolun başındayız hem de yolun başında değiliz arkadaşlar. Neden? Önümüzde hem süre var hem de aslında çok fazla zaman yok. Niye? TYT var, 11 var, 12 gelecek. Ortalık karışmadan Bütün çalışmalarını belli bir sistem dahilinde yürütmeye çalış, tamam mı? Yorumlarınızı bekliyorum. Kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Eşinizle, dostunuzla videolarımızı paylaşabilir, kanalımızı büyütmemize yardımcı olabilirsiniz. Bu konuda bizim de sizden böyle bir ricamız var. Dediğim gibi linki açıklamalar kısmında bıraktım. İndirin, çıktısını alın ve denemelerinizi yazmaya başlayın. Görüşmek üzere.